Meral, Hüseyin, eski halimi yeni halimi.
Ha.
Yeni yeni
Annem kesin beğenmedi bu soruyu sorduğuna göre.
Ben ben limana geldiğimi anlamadım.
daha iyi değil mi sen? Önceden yoldu, buracıklar böyle pazar alanı gibi çardaklı mardaklı yer, yerdi.
Yani belki ben onu özledim işte. Yok yani bu değişmiş sanki.
Annem, annem eski kafadan bakıyor olaya.
Ha.
Eski kafadan bakmıyorum. Yani orayı bir daha göremeyecek olmak beni üzdü.
Dün burada mıydı konser?
Yok.
Ne?
Yok.
Hangisi?
Dün buradaydık.
Aa sende bir tane video var ondan at.
Bakan da orada oynardı. <laughs>
Emre konseri burada mıydı?
<laughs>
Yok, burada konser burada değildi.
Burada değildi.
Dolduruyorlar ya.
Linda'daydı şeyde, ne oteliydi?
Nasıl?
Aha gelin burada.
Başrolde ben varım ya.
Arkamda dönük olsun.
Aa, şey Anıl. Gelin de, Meral, şey, liman şey dediğimiz yer burası.
Sen yasak mısın?
İyi tabii bas.
Basıyor. Çökertek aynı karaya basmayalım aynı anda.
Elinin aynı kiloda olmadığını şey yaptım. Hani demir yolu nerede?
Demir yol değil herhalde, bu başka bir şey.
Ha.
Açıklaması yazmıyor mu bir şey bir yerde?
Yazıyor olması lazım da biz göremiyoruzdur. Tamam. Sen basmadın. Ya ben eski halini beğeniyordum diyeyim. Bak bunların dışı da yenilenmiş. Ben en çok bunların balkonlarını seviyorum. Eskiden buralarda sanki böyle çıkılıp yemek yenir içilir de şu restoranda var o hala. Gitmezsin gitmezsin gel. Görüyor musun? Bu evlerin diyeyim eskiden evse neyse artık balkonlarını görüyor musun? Ne kadar güzel.
Domat gibi.
Bak bak komple böyle. Şu balkonlarda da bak ilerideki restoran olarak.
Concord'un
O masa koymuşlar.
Ee?
Evet evet orada loca gibi.
Tam burada da var.
Şey gibi aslında.
Tam olabilir ama
Fransız balkonu
Tam, tam Fransız ya Fransızdan büyük sonuçta.
Ha?
Fransızda kırk santim sandalye atamıyorsun. kırk santim ile otuz beş mi? Yani bu balkonlu.
Şu an ben çok önemli. Ben hep geldim kapalı orası.
Vallahi
Ya eskiden nasıldı biliyor musun? Dümdüz böyle geliyordun. Buralarda oturma yerleri, burada dükkanlar uzakta kalıyor. Size bir şey doldurulmuş gibi bu alan.
Oh my god yani değil.
Değil mi Meral?
Aman içinde insan varmış gibi.
Hüseyin, alan doldurulmuş gibi değil mi sizce de?
Durmadım abi.
Eskiden yani bu kadar yer yoktu. Dip dibeydi.
sana bir şey diyeyim mi?
Denize doğru doldurmuşlar. Genişletmişler.
Kıbrıs'ın Kıbrıs'ın yüzde onunun sahibi burada herhalde.
<laughs>
Sesleneyim mi bütün o peşimize?
He, arkadaşların derin devlet.
O ne?
Ha.
Anlamadım.
Boş ver.
Espriyi ben anlayamadım anne.
Boş ver.
Bak, bak tekrar söyleyeyim işte size biraz önce
Kerimcan Durmaz'a sor. O belki bilir.
Oo, nasıl?
anlatmıştım ya arabadayken.
Heh.
Ee, buradan kalkıyordu şeyler, gemiler, yolcu gemileri buradan. Bunun dibinden böyle geliyorduk, biniyorduk, buraya dayanıyordu.
Tatlı. Excalibur.
Evet. Şurada düşen adam, adam şeyleri vardı, onlar da kaldılar değil mi? Heykelleri vardı şurada.
Artık düşünmüyor adamlarımız.
Bir şey de kaldı yukarıda. Burası
Ha.
Akkulü.
Heykeller kaldı birkaç tane. Kitap okuyan kadın falan vardı.
Bu ne böyle?
Ha bir şeyler vardı böyle.
Nedir?
Size parkı gösterecektim o yaktan gelseydik ama gelmedik.
Hangi?
Çocuk parkı vardı şurada.
Eskiden annemin kaydığı kaydırağı görecektik güzel.
O işi yıkıl, orayı komple söktürüyor ya buradan sonra.
Hadi ya.
Buradan sonra komple var.
Aman.
Hüseyin anne, annesinin
Gündüz gelmeliydik. <laughs> Anıl. Biz buraya.
burada bir gün batımı oluyor. Mükemmel. Ama gelmedin.
Burası ağlarla kapladı bunun içi eskiden.
Ama işte ben
Ama yok.
Sanki adam kendi zevkinden gelmedi ya.
sanki arabayı ben sürdüm.
altmışta geleyim Meral böyle beklesin biraz daha beni.
Yani
Burası eski halinde.
Magusa'da ge- gezme planı da ben çıkarmadım.
Şuraya tuvalet mi yapmışlar?
Tamam.
Nasıl
Geleceğim.
Evet, tuvalet.
teyzemle ilişki yaptık yani.
Orası ihtiyaçmış zaten. Eskiden de mi öyleydi?
Diğer turlar
Hmm.
Hiç farkına değilim, hiç
falan var.
Burada mı?
girmediğimiz için. Ama
Gel. Onlara falan gidelim.
Geleceğim bak ben bak sen var ya başına bela aldım vallahi.
hep öyledir.
Geleceğim yazın, tamam mı?
Hep öyledir o.
Ondan, ondan sonra ondan sonra beni gezdirme, ondan sonra görürüm seni.
Yok ya. Bana bahane olur.
İki kişi izliyor arkadaşlar.
Her
Meryem Hanım olabilir mi? Yorum yapmadıkları için bilmiyorum ya da yorumları görünmüyor. Bir de dün arkadaş.
ama dur ha.
Ama görünmüyor ki.
Fırlatsak benim anne. Alın alın alın. Anne alın alın.
Oğluna buralar dar gelmiş Özlem. <laughs> Özlem aç da izle. Oğluna buralar dar gelmiş. Hala üşümediysen bravo.
Ay yosun kokuyor ya.
E annem her zaman korkar.
Sıcak şu an. Sen nasıl terlemiyorsun?
Terlemem, ben üşürüm. Kalenin görüntüsü.
Ay jet ski gel.
Karşıdan çok güzel.
Aha.
Bunlara
Bu arkadaşlar ne yapıyorlar burada topluca?
Ne?
Erman bize Teyzenin böyle teknesi var.
Yemin et.
Aldı, yaptı.
Bundan sonra best kankam Veysi.
<laughs> E zaten.
Ve Veysi. Şimdiye kadar niye söylemedin?
Daha çocuk süremedik askere geldi. Kim oldu abi?
Canlıdasınız arkadaşlar hala. Üç kişi olmuş.
Wow, amazing.
Evet ama Meral ben niye onlar yorum yapıyorsa göremiyorum. Ha yok, yazıyor.
Bence yorum yapmıyorlar.
Abla ne konuşuyorsun?
Ha bak burada zincir makinesi var. Burada şey var.
Yani Türkçe konuşuyorum.
Karabük Üniversitesi devamı burası.
Ne konuşuyorum?
Sevgili odası.
Duydun mu?
Ha?
Abla ne konuşuyorsun diyor. Türkçe Tülay Çeliker. Hoş geldin Tülay'cığım.
Abone konuşuyorsun.
Sizi tanımıyorum ama yani ne konuşuyorsun derken kötüye almadım ha. Bir an kızdım ama kesinlikle kötüye almadım.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Girne Liman'dayız hayatım. Değişmiş. Sevemedim. Bu kısım aynı. Ama karşı tarafı beğenemedim.
üç yüz altmış derece
Orayı dolgu yapıp genişletmişler Meral. Biz iki sene önce mi buradaydık?
salsalar üstümüze, atarlar bizi suya. Ha.
Vallahi billahi.
Çok bakmayın.
Ay iki kişi iki kişi gitti, bir kişi kaldı.
Durun bir saniye arkadaşlar. Cenher, Cenher çeksin fotoğrafını.
Evet, evet.
Dünyayı da durdurak.
Durun. Arkadaşlar durun.
Dönme dünya.
Abla dur.
Alo. Benim
Kim kazanmış ya?
Yok ne can yok.
Oraya mı çekiyor?
Can tabii.
Aa buradan bir daha çıkalım bakalım.
Aha bu cesaret ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Deniz. Evet, deniz.
Yalnız başımıza kalmadığımız için bir kişiyle yorum yaparsa görüyorum galiba. Bir kişiyi gördüm şu ana kadar. Dünkü canlı yayınımda nişandan Meryem Hanımcığım ve Sezgin Hanımcığım katılmış. İki kişiyi görmüştüm.
Aynısını söyledim. Daha belki.
Şu an kimse katılmamış. Şu an çıkmışlar. Yok, dört kişi. Benim gözüm görmüyor ya.
Tamam, bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Dört kişi olmuşlar. Ben hepsi çıktı sanıyorum.
Kim?
E, katılımcılar dört kişi değil mi? Doğru görüyorum.
Bak çektim fotoğraf.
Evet.
Aa, daha çek.
Dört kişi var.
Çekememiş.
Lütfen yorum yaparsanız isim olarak da görürüm.
<laughs> Benimki daha güzel.
Selam söylerim sizlere.
Videomu atarsan atarım bunu sana.
Ne videosu?
Şampanya doldurulurken e,
Attı ya onları Facebook'a.
işte yok ki bende ama.
Instagram'dan rica
Sen de mi istiyorsun? Atayım sana.
Tamam. Abi sen o linki bana atsana.
Cenhal'de
Ne
Ay
onu değil.
link?
dur ben şey kanalına gireyim de.
Daha paylaşmadı.
Yok, paylaşmadım bir şey de yani atarım öyle ham, ham görüntü olarak
Bir paylaşmadım.
Şunu mu?
atarım, sıkıntı yok.
Hayır onu değil. Cenhal'in çektiği bir video var, onu istiyor.
Şunu mu diyorsun?
E, tamam Cenhal'den alırız, hep herkes bana atacak sonuçta.
Özellikle onu istiyor. Tamam işte.
Bir de şey armağan için grup kuralım dedim ama. Ay şimdi bak buradan çok memnunum. Bir de annem burası böyle değildi sanki. Var mıydı bu orta yerdeki?
Senin adını arama kısmına yazıyorum.
Evet Hüseyin, soru sana. Bu ortada bu yoktu.
Ben geldim geleli vardayız ortada.
Kaç senedir var?
Bilmiyorum.
Bir, bir yüz senedir falan var en az.
Hüseyin yoktu.
Ben aslında bugün gelirken fark ettim bu yoktu dedim.
Yoktu Hüseyin, yoktu. Böyle bir şey yoktu orta yerde.
Bence de yoktu, biliyor musunuz? Ben hiç
Yoktu.
Ama öyle bir eski bak ya yoksa öyle bir eski yapmışlar ki sanki varmış
hatırlamıyorum böyle bir şey olduğunu.
Şey yap.
gibi.
Belki eskiden vardı. Kökünden yukarı restorasyon yaptılar. Ha?
Fark etmemişim.
Yok geniş geniş var.
Hayır annem yoktu.
Annem diyor ki Türkiye biz buradan gidiyoruz.
Yoktu. Roundabout gibi yapmışlar baksana. <laughs> Işıklı yerde denizi giydik. İkiye düştük tekrardan.
Neyse bu benimkinin daha güzel olduğu gerçeğini değiştirmedi.
Hmm.
Mesela parkur yapıyor.
Sen, sen Arapça biliyor musun?
Bir kişi kaldı olsun.
Aha park anne. Bak kaydıraktan sonra kaydıraktan kaysan anne cüp diye yosunların içine düşersin, gördün?
Parkı buraya mı taşımışlar? O vardı zaten.
Anne ne vardı?
Teknenin üstünde annem o.
Evet işte.
E, vardı zaten, daha evvel de vardı. Gezi teknesi ya o.
Beyaz gemi böyle aynı gemi ama aslında iki gemi var burada arkalarında.
İki gemi var zaten.
Ama öyle bir bak ki görünmüyor. Sanki böyle pas gibi burası.
Öyle zaten.
Beyaz.
Hayır. Bir tane gemi vardı, o da paslı yerlerini görüyormuşsun gibi diyor. Ama aslında iki tane var diyor. Bir gemi o kadar eski ki onu öyle gösterir diyor. Güzel düşünce zaten.
Kalabalık değil yani.
Normalde bu kadar sakin olmaz zaten burası. Şaşırdım. Gitmeye gelmeye şey karnavalı gibi, <laughs> Limasol karma karnavalı gibi yer, yer kalmaz. Herhalde sıkıntı var annem. Yanan yanıyor.
Bu nasıl vuruş amına koyayım ya? Nasıl ondan hemen? Oğlum.
Hemşerime dokunmayın.
Ya hemşeri hemşeri ya.
O benim hemşerim.
Adamı
Bunlar ne yapıyor orada? Fıtır fıtır koşturuyorlar.
Görebilir miyim ben de?
Ne?
Ahmet'in storiesini.
Ha, top oynuyorlar gittikleri yerde.
Ha, halı saha oynuyor ama.
Vay Allah'ım.
Halı saha. Erkolar kapat olsun.
Orası nereye?
Neresi?
Aa bina. Aşağısı şeydir. Eziz Peanut.
Burada bir korku filmi çekseler patlar yani. Şuna baksana. Oy uçuşan bir korku filmi böyle korkutucu.
İstersen gidelim. İstersen o, o kişiye de gidebilir kamera karşıya.
Ne?
İstersen o karşıya da gidebiliriz.
Buradan gidemiyoruz. Oradan gidiyoruz.
Yüzerek gidelim, yüzerek
Ama buradan değil.
Geldiğimiz yerden.
gidelim.
Evet oradan böyle.
Biz ha tabii buradan kestirme annem.
Yüzerek gidelim lütfen. Sen şeye getir oradan bir tane tekne getir.
Karadakini atlatayım suya.
Bakın şey yapalım. Yan yana dizelim, üstünden yürüyüp gidelim. Yani sonuçta bizim atamız Fatih Sultan Mehmet ne yapmış?
Karadan gidelim.
Karadan geçirmiş. Biz de iki üç tane gemi, bir biz de iki üç tane gemiyi yan yana dizelim, ondan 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 atlayalım.
Sudan geçelim. <laughs> Yok, bence biz yatalım uzunlamasına dört kişi, sen bizim üstümüzden yürü.
Burayı düzeltmişler ya.
Meral, ben sen doğmadan yüzebiliyordun.
Bak şurası inşaat, inşaat halindeydi. Şurası yıkık komple bildiğin. Zıplaya zıplaya geçelim karşıya.
Zıplaya zıplaya pire miyiz biz?
Yıkıktı burası.
Ha.
<laughs>
Belki de adamlar gelmiyor. Belki de adamlar gelmiyor.
Özlem bak seni görüyorum, el sallıyorum. Dedi ya, bak bakalım annem sana el sallıyorum. Özlem el sallıyorum.
Nerede kalıyor ki? Burada mı kalıyor, burada mı kalıyor?
Bu tarafta, bu taraf Kıbrıs, bu kale.
Ben kuzeyimi güneyimi şaşırdım buraya gelince.
Ve bak burası Türkiye'nin ışıklarının göründüğü dediğimiz yer. Aslında biz yukarıdan tepeden aşağı iniyorduk ya.
Hı hı.
Hani kamera vardı.
Gözüküyor. Hava açık olduğunda.
Oradan gündüz hava güzel olduğunda gemiye binmeye giderken görüyoruz karşı limanı.
Toros Dağları.
O kadar ki.
Ha, o zaman bura güney, bura kuzey o zaman.
Heh. Şimdi yani Türk ha Türkiye o tarafta.
Yok pardon, bura kuzey, bura güney.
Ha, o liman şey
Hı hı.
Türkiye o tarafta.
burası. Geldiğimiz liman.
Burası dalga kıran, yani aynı taraf. Kara aslında burası. Böyle liman içi yapmışlar ya burayı.
Anladım.
Doğal liman. De, doğal değilse doğal hale getirmişler bir şekilde.
İşte o yapay liman.
Yani orası da yine turizm limanı. Sonradan yapılan liman o. Şimdi Türkiye'ye oradan gidip geliyoruz biz.
Taş ucuna değil mi?
Taşucuna.
Aynen.
Orada şehitlik var.
Hı.
Mağusa'dan da direkt Mersin'e gidiliyor aslında.
İsterse giderik orası şehitliğe.
Hı?
Mağusa'dan da direkt Mersin'e gidiliyor. Mağusa limanından.
Ama arabayla gidip gelebiliyorsun. Sadece yolcu olarak gidemiyormuşsun. Yani bir yolcu bir araba. İki yolcu bir araba, o da yokmuş. Biz tabii biz bilet almaya çalıştık, olmadı.
Allah Allah.
Çok da uygundu fiyatlar.
İnternetten alınmıyormuş ki zaten.
Abi daha dedim yani ama. <laughs> O ışıklı yer.
<laughs>
Orası şehitlik. Orası Eziz Pinas yemek yiyoruz.
Şu sahil ışıklı olan yer.
Aynen.
Ya anne, anneme sinirlendim.
Ya annenin o kadar zararı varken şimdi pek bir şey söyleyeyim.
Perşembe ya işte.
Ay yıkık yer burası.
Geleyim şurada iki duble rakı içeyim, oturayım. Şurada oturayım bir daha.
Şimdi sen yarın akşam karşıdan annenin rakılarının birini aç, bize karşı havaya kaldır.
Gündüz gözlüyle geleyim.
<laughs> Olmaz mı?
Vallahi öyle olacak gibi.
Öyle olacak. Ay. Bundan sonrası yok galiba Hüseyin. Yıkık dediğin pire gibi zıplayacağımız yerler.
Hayır burası.
Buradan nereye gidiliyor?
Burası mıymış?
Gel.
Hiçbir yere.
Buradan artık deniz kızı gibi atlıyorsun işte.
Devam ediyorum.
Yok.
Hmm.
Şey var.
Hiçbir şey yoksa gidelim boşa.
Aynen.
Ya taş var, kaya var işte Cenhal.
Bir tane taş var mesela.
Hoplayacağız biz hadi birlikte.
Hava kötüyse o taş suyun altına giriyor. Şu an iyi olduğu için yerdedir.
Hepsi yukarıda.
Aynen. Ama yapay bir taş.
Bakın düşmeyin, araba çok uzakta taşıyamayın sizi. Anne özellikle bir numara sensin burada.
Deyip takıl düşeceksin sen şimdi.
Öyledir zaten.
Meral yürüyeceksin.
Anne en yaşlı sensin.
Eline alaka.
En,
Yani
En yaşlılarla en
en
bir şey
genç.
garanti ben giderim.
olursa, bir şey olursa iyileşemeyecek adam. Böcek çıkarsa bağırırım.
<laughs> Meral böcek. Burada hamam böceği çok olur Meral. Yorulduk oturak yere.
Taş patladı şurada.
Hiçbir şey batmaz. Ha buracıya oturacağım. Ha buracıya. Dur bakalım. Ha buracıya oturacağım. Başka yere oturmayacağım.
Ben buraya oturayım, boyumun tam şey oldu.
Ha orası daha uygunmuş. <laughs> Geldim teyzem geldim. Ben fizyoterapi terapistimi şey yapacağım, takip edeceğim. Hüseyin tut elimi. Yaşlılara hüs hürmet. Heh. Ben de sanki flaşım varmış gibi yapıyorum böyle. Sağ ol.
Çok olsun.
Yavaş.
Bu tarafa oturdum. Ha. Misafirimiz de otursun. <laughs> Otur.
Aa tamam anladım. Orası bak falan.
Ne oldu?
Otel.
Otur dinlen başka şey dediği gibi oldu.
Bulamadı.
Allah.
Ben senin yanına oturmak isterim. Otur.
Tamam gel işte burası da
Sanki dövdük kovduk. Otur. Hüseyin de orada, yeri de orada. Kovalan ya. Babası kovalar, hadi o yanına git der. Annesi bırak otursun ya der ya, bu da öyle. Hüseyin ben senin yanına oturmak istiyorum. Ama görüntü yok. Yapacak bir şey
Aman taşlar götüme batar.
yok artık.
Daha bismillah yeni Aman değdi. Anam anam anam.
Meral.
Abartma ben Allah.
Canlı kanlı yayın yapıyorum.
Büyük taşlara oturmuşsun. Gel lan şöyle.
Ne yapayım?
Şu an izleyen yok ama yükleyeceğim, açacağım.
Gel böyle gel böyle.
Ne yapayım?
Tamam yani.
Sen büyük taşlara oturmuşsun.
Neyse on dakika yeter.
Büyük taşa oturmuşum, gördünüz mü?
İnternetim <laughs> bitmesin.
Hüseyin, anam Hüseyin'in eline oturdum.
Allah.
Meral bağırma.
Ha tamam Sevgicim, gördüm mesajını. Sevgi demiş.
Aa, bu ne bu ne?
Aa bakın iki kişi
U F O.
Uçak uçak.
yazmış bana.
Çok aşağıda.
Hala abla ne konuşuyorsun, abla ne oluyor diye yazmışlar.
Abla, ablam, ablam meteor düşüyor.
Niçin anlamadılar bunlar olayı, onu anlamadım. Şu an kimse yok. Gitmişler, yazıp yazıp gitmişler.
Ya Hüseyin bir şey atarlarsa bize.
Karanlıkta gidiyorum konuşuyorum, dil anlamadıkları için mi?
Teyze göz, gözükmüyor ki yol.
Neyse kapatıyorum.
Telefonunuzu düşürürseniz burada.
Sen yürüyorsun, kaldırımı görüyorlar.